Buyurun Baran Bey, bir şey mi istemiştiniz?
Biz Dilan'la pikniğe gideceğiz. Bizim bir piknik sepeti vardı, ona bakacaktım. Duruyor mu hala?
Durmaz mı? Buyurun burada. Rahmetli Ayten Hanım saç bandından yapıp takmıştı.
Hatırlıyorum o anı. Babam ona papatyadan taç yapmıştı. Annem de saçındaki bandı çıkarıp buraya takmıştı.
Kaç yıldır hiç çıkmadı bu. E hadi madem bugüne kısmetmiş. Bir şeyler hazırlayalım koyalım içine.
Ben pek anlamıyorum bu işlerden. Ne koysak? Soğuk sandviç gibi bir şeyler mi?
Beğenmedin mi?
Çok güzel olmuşsun.
Başladınız mı siz sepeti hazırlamaya?
Yok daha yeni çıkarttık. Baran Bey seni bekledi. Ne istiyorsan söyle hemen koyalım.
Sen zahmet etme Kader abla, ben hazırlarım.
Aşk olsun ne zahmeti.
İnan kendimi daha rahat hissederim ama öyle.
E peki madem nasıl istersen.
Öyle yardımsız olmaz. Sonra söylenirsin. Kader abla. Dolapta soğuk sandviç vardı sanki.
Var var. Salamlı var, tavuklu var, domatesli peynirli var.
Hepsini koyalım.
Meşrubat da çıkarayım dur. Menümüz gittikçe zenginleşiyor.
Başka?
Hep midemizi düşünmeyelim değil mi? Peçete, örtü vesaire bunlar da gerekli şeyler.
Doğrudur.
Şu peynirli börekten koyuyorum biraz.
Üzümlü kekten de koydum. Yeriz değil mi?
Olur. Tabii yeriz. Şundan da koyalım mı?
Çorba mı?
Evet, çorba koyulmaz mı?
Biraz zor olur. Üstelik dökülebilir. Hem soğuk soğuk yenmez ki o. Isıtmak lazım.
Isıtalım şimdi.
Biz oraya gidip yemeye başlayana kadar çoktan soğumuş olur. Sen hiç pikniğe gitmedin mi?
Ben çocukken gitmiştik birkaç kere. O kadar uzun zaman geçti ki. Hatırlamakta zorlanıyorum.
Ta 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 tam. Yaprak sarması. Sen çok seversin.
Yoğurtsuz olmaz ama.
Gayet tabii efendim.
İnsan sevdiğini mutlu etmek ister. Bir kadın misal eşinin sevdiği yemekleri yapıp önüne koydu mu, bir de ellerine sağlık aldı mı değme keyfine.
Ellerine sağlık.
Burası nasıl?
Bence güzel. Tam ağaç altı hem. Serin de.
Şöyle serelim o zaman. Tut ucundan.
Ne kadar güzel hava. Ne kadar huzurlu. Şu çiçekler. Ne güzel rengarenk açmışlar. Papatyalar da çok güzel. Baharı çok seviyorum.
Benim baharım sensin.
Güneş insanın içini ısıtıyor. Arada tatlı tatlı bir esinti geliyor şuradan. Ama hiç bunaltmıyor insanı. Nefis hava. Bir yerden de ıhlamur kokusu geliyor sanki.
Evet. Kokusu, sıcaklığı insanın kalbini de ısıtıyor.
Şu çiçeklerin dili olsa da konuşabilsek keşke. Nasıl böyle inanılmaz güzel rengarenk açabiliyorlar sormak isterdim. Aklım almıyor.
Evet. Akıl almaz bir güzellik.
Baharın sona ermesi çok zalimce geliyor bazen. En güzel mevsim bence bu. Şu güzelim çiçekler hiç solmasa, yaprakları hiç dökülmese ne olurdu ki?
Hayata renk veriyor. İçimi mutlulukla dolduruyor. Hiç gitmese, hiç bitmese diyorum keşke. Yani bahar. Ben de baharı çok severim.
Hadi sepeti boşaltalım, benim karnım acıkmaya başladı. Bu mercimek köftesi de nereden çıktı?
Ben koydum. Sen seviyorsun diye.
İnsan gönlündekinin neyi sevdiğini, neyi sevmediğini, nelerden hoşlandığını, nelerden hoşlanmadığını bilir tabii.
Teşekkürler.
Mercimek köftesi de nefis olmuş. Ne oldu, neye gülüyorsun? Gitti mi?
Dur müsaade et.
Sağ ol.
Al sil istersen.
Çocukken de hep böyle iştahlı yerdim yemeği. Annem de hep bana kızardı. Kızım biraz yavaş ye, önünden kaçırmıyoruz diye.
Ben de önüme ne koyulursa onu yerdim. Öyle pek yemek seçimi huyum yoktu. Ayıptır söylemesi, çocukken biraz toramandım ben.
Hadi canım, hayatta inanmam.
Gerçekten.
Şu anki haline bakınca çocukken kilolu olduğunu düşünmek o kadar zor ki.
Yo öyleydim. İştahımın çok faydasını gördüm ama. Bu sayede daha çocukken yemediğim yemek bile kalmamıştı. Böyle böyle büyüdükçe gurme oldum resmen.
Ben de acılı olan her şeyi çok severdim. Çocuklar genelde tatlı sever değil mi? Ben de tam tersi. Ne yemek gelirse gelsin basardım pul biberi. Annem yine kızardı. Onu da yasaklamıştı bana. Tabii dinleyen kim?
Ben daha çok tatlıcıydım. En çok da yöresel tatlıları severdim.
Biliyorum. Harire tatlısı mesela.
Evet aynen.
Nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışırdım ben. Eğer öğrenirsem istediğim zaman yapar ve yerim diye düşünürdüm. Çocukluk aklı işte.
Bizim de geceleri Zümrüt'le dolaptan yemek aşırma huyumuz vardı. Herkes uyuduğunda gizlice mutfağa giderdik. Akşamdan kalan ne varsa tırtıklardık. Ne kadar pis boğazmışız. Şimdi düşünüyorum da utandım kendimden.
Bizim Cihan'la öyle suç ortaklığımız yoktu. Ama yine de kıyamazdım ben ona. Nedense çok iştahsız gelirdi bana. Yesin de büyüsün, benim boyuma gelsin, oyun oynayalım isterdim. Kendi tabağımdan alıp onun tabağına koyardım hep. Kader ablayla az oyun çevirmedik Cihan yemek yesin diye.
Çok tatlıymışsın. O zamanlardan belliymiş çok iyi bir abi olacağın.